Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp. Bu videomda size mevcut portföyümden bahsedeceğim. Aslına bakarsanız hani kanalımın düzenli bir takipçisiyseniz e, bu bahsettiğim şeyler ilk defa duyduğunuz şeyler olmayacak ama güncel durumlar var. Onlardan bahsedeceğim. Videonun sonunda da önümüzdeki günlerde daha tarihi belli olmamakla birlikte katılmak istediğim bir I D O'dan da çok kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, Bitcoin'den bahsetmeyeceğim bugün. Ee, ben biliyorsunuz Bitcoin ağırlıklı piyasayı okuyorum ama Bitcoin yayınlarımı ayırmak istiyorum. Çünkü hem Bitcoin hem bunları konuştuğumda video çok uzuyor. Onu istemiyorum. Zaten Bitcoin'e dair söyleyeceğim her şeyi en azından haftada bir, bir video çekerek anlatıyorum. En son bu haftaya dair beklentilerimi ve değerlendirmelerimi de şu F U D dalgası isimli videoda hem on-chain verilerle hem teknik verilerle hem de, e, fundamental olarak piyasayı etkileyebilecek haberlerle sizlere aktarmaya çalıştım. İzlemediyseniz bu videoya tıklayıp izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Şu kırmızı F U D dalgası yazan videoya. Şimdi öncelikle arkadaşlar bildiğiniz üzere ben, e, ağırlıkla Layer bir projeler olmak üzere yatırımlar yaptığımı sizlere söylemiştim. Hatta ve hatta Temmuz ayında, e, altcoin portföyüm için ayırdığım paranın üçte biriyle alımlar yaptığımı da sizlere ifade etmiştim. O zaman tek tek varlıkları konuşmuyordum. Çünkü F N D Z indeksi bekliyordum. Nitekim indeksim de Ağustos ayında, e, çıktı piyasaya. E, dolayısıyla Ağustos'tan sonra da varlıkları da tek tek konuşmaya başladık. E, şimdi endekse geçmeden önce tek tek bu varlıkları ele alalım. Şimdi o, e, o tarihlerde aldığım seviyeleri de işaretlemiştim. Geçtiğimiz videolarda da defalarca gösterdim. İşte Ethereum bin üç yüz seviyelerinden almıştım. Güzel bir yukarı hareketlilik yaptı. Şu anda ama, e, sağladığı karlılığın bir kısmını geri vermiş durumda. Ama şu anda hala aldığım pozisyonda yüzde on sekizlik farkla yukarıdayım. AVAX'ta da kâra geçmiştim ancak an itibariyle on beş nokta seksen dört seviyesinde AVAX, ben on yedi nokta otuz üçte almıştım. Şu anda dolayısıyla aldığım AVAX'lar kârda değil. Atom'da, e, hala kârdayım. Şu haftalardır düşüyor olmasına rağmen Atom'u çünkü yedi nokta on sekiz, yedi nokta yirmi birden almıştım. Şu anda yüzde elli altı falan kârda. Ama hatırlayacağınız üzere hani şu anda karlarımı kaybetmekten dolayı şöyle, e, sorular gelebiliyor. E abi neden satmadın? Daha bu atomu şu zirveler seviyesindeyken, yani yüzde yüzler mertebesinde karlılıktayken de bu videolarda değerlendirirken sizlere söylemiştim. Ben bu yatırımlarımı bir sonraki boğa için yapıyorum. Dolayısıyla hani benim aldığım seviyenin yüzde yirmi, otuz, kırk aşağıda olmasını ben dert etmem. Eğer elimde nakit varsa, ki var, altcoin'lere ayırdığım nakitlerimin üçte ikisi duruyor.
Yeni alımlar için fırsat olarak görürüm. Yukarı gitmesi durumunda da satmayı düşünmem. Ben çünkü burada trading yapmıyorum. Bir sonraki boğada bunlardan yaptığım iyi maliyetlerle iyi para kazanmayı hedefliyorum diye söylemiştim. Hala aynı yerdeyim. Dolayısıyla hani karın azalmış olması, zarara geçmiş olması veya kâra geçmiş olması beni alakadar etmiyor. Arkadaşlar Near'da zaten hiç aldığım seviyede kâra geçemedim açık söylemek gerekirse. Hani en azından sizlere böyle videolarda gösterdiğimden beridir bir yukarı yapmıştı ama üç nokta otuz dokuzdan almıştım. Şu an itibariyle bir nokta seksen dokuz seviyesinde. Matic'i sıfır nokta kırk sekizden almıştım arkadaşlar. Onda da ciddi karlılıktayım. Onda da aynı Atom'daki gibi bakmıştım. Hiç satmadım. Yeni alım seviyeleri kovalıyorum ki şu anda yine hali hazırda yüzde yüz yirmi altı karda. B N B'yi iki yüz kırk yediden almıştım. An itibariyle iki yüz seksen altıda hala yüzde on beş karda. Cake bir, e, Layer bir değil ama bu da sevdiğim projelerden, DeFi tarafında potansiyeli olduğunu düşündüğüm projelerden bir tanesi. Yani, e, bir sonraki boğada yüz dolarlara doğru bir yolculuk yapabileceğini düşünüyorum. E, o yüzden de hani bunu tutmaya devam ediyorum ki staking opsiyonları falan da var. O yüzden sevdiğim bir proje. Şu anda yüzde altı karda. Uniswap'ta da kardayım. O da iyi maliyet yaptığım projelerden bir tanesi. Onda da yüzde kırk altı kardayım. S-Fund var bir de yine bir Layer iki. Onda da çok ufak bir kardayım. Yani ben bir nokta on birde almışım. Şu anda bir nokta on yedide. Genel durum bu arkadaşlar. Bunu tabii ki F N D Z Index benim aldıktan bir süre sonra Ağustos ayında aktif hale geldi. Burada da sadece F N D Z, e, tarafı on tane varlıkla sınırlandırmak istediği için bu projeleri koydum buraya arkadaşlar. Burada da üç aylık performansımız iki hafta önce baktığımızda yüzde elli ikiler civarındaydı kar anlamında. Şu anda yüzde yirmi dört nokta altmış altıya düşmüş durumda bu son düşüşlerle beraber. Ama tekrar söylüyorum, bu endeksi de defalarca anlattığımda da sizlere söyledim. Burası kısa vade beklentilerle yatırım yapılacak bir yer değil. Burası bir sonraki boğaya hazırlık yapmak, bir sonraki boğada meyveleri toplamak için ekim yaptığımız bir yer arkadaşlar. Burada da şu anda endekste ağırlıklı, e, portföyümüz B T C'de yüzde ellilik kısmında parça parça altcoin'lere, Layer one'lar ağırlıklı olmak üzere böldüm biliyorsunuz. Yani arkadaşlar bu endekse yatırım yapmak, e, niyetiniz olursa benim şu sepetime benim belirlediğim oranlarda yatırım yapmış oluyorsunuz. Otomatik olarak, e, yatırdığınız U S D T bu varlıklara bölünüyor arkadaşlar. Dolayısıyla beklentimiz bu, detayımız da bu. F N D Z endeksime katılmak istiyorsanız aşağıya bir Discord linki koyuyorum. Orada genel sayfama giriyorsunuz. Orada sabit, e, mesajlarda, videoda bununla alakalı bilgi alabiliyorsunuz. E, bilgi aldıktan sonra da yatırım yapmak isterseniz yatırım yapıyorsunuz. Yatırım yapanları da başka bir Discord kanalına alıyorum. Doğrudan irtibata geçebilelim diye yeri geldiği zamanlarda. Şimdi endeks tarafında durumumuz bu arkadaşlar. Ee, ki bu endekste olmayan ama yatırım yaptığım, halihazırda yatırım yaptım, yatırım yapmayı planladığım projelerde de projelere de size işte bu portföy değerlendirme videolarımda ve en önemlisi yatırım yapıp çok gerçekten hani sağlam olduğuna inandığım projeleri de Bülent abiyle birlikte, Bülent Baş'la değerlendirmeye başladık. Şu son on günde iki tane proje değerlendirdik. Bir tanesi Injective Protocol, bir tanesi Oraichain'di. Oraichain'i daha dün yayınladık. Injective Protocol'ü de bir dokuz gün kadar oldu. Onlara da bakacak olursak arkadaşlar, Injective Protocol ve Orai'da bu, e, tek tek ele aldığımız videolarda ele aldığımız varlıklarda kendi maliyetlerimizden ziyade bu varlıkları konuştuğumuz şey videoları yayınladığımız gündeki fiyatlarını baz alıyorum. Daha adil olacağını düşünerek böyle yaptım aslına bakarsanız. üç yetmiş yedi idi biz videomuzu konuştuğumuzda. Dolayısıyla an itibariyle Injective protokolümüz zararda. Oraichain'de biz konuştuğumuzda beş nokta seksen dörttü. Ee, bunları konuştuğumuzdan beri piyasada satış baskısı olduğu için şu anda beş nokta on altıda zararda. Ancak yine aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Burada bakın büyük resme bakmak lazım. Bu projeler, yani Injective Protocol önceki zirvesinden şu anda yüzde seksen sekiz aşağıda. Oraichain ise, Oraichain ise şurayı baz alırsak yüzde doksan dört aşağıda. Şurayı baz alırsak takribi olarak yüzde doksan civarında aşağıda. Dolayısıyla buralar alım yapmak için uygun seviyeler, sadece riskimizi yöneterek ve yatırımcı perspektifiyle, yani bir sonraki boğada, e, bundan para kazanmayı hedefleyerek girmek için uygun seviyeler. Evet, biz videolarımızı yayınladığımızdan beri düşüyor olabilirler ama bunun bir benim açımdan önemi yok. Tam tersine yukarıda iki üç kat yukarıda da olsaydı bir önemi olmayacaktı. Biraz önce de anlattığım üzere bunlar uzun vadeli yatırımlar arkadaşlar. Sağlam gördüğümüz, bir sonraki boğada da bizlerle olacağını düşündüğümüz varlıklara şu anda paramızın belli bir kısmıyla, ki benim için şu anda altcoin'lere ayırdığım paranın üçte birlik kısmını hali hazırda oyuna soktum. Geri kalan üçte ikiyi ya yeni dipler gelirse sokacağım ya da trend kendini teyit edip yukarı yönlü hareketlilik, ki ben kısa vadede beklemiyorum biliyorsunuz. Ama böyle bir şey olur. Benim beklentimin dışında bir Piyasa hareketi olursa o zaman oyuna sokacağım. Hala bunda bir değişiklik yok. Tekrardan yani o üçte ikilik kısmı oyuna soktuğum zaman tekrardan sizlerle buralarda bu vesileyle paylaşacağım. Bir de bunun dışı bu, e, koyduğum varlıkları da aynı zamanda şeffaf olması adına burada tabloda da işaretledim. Aldı, e, videonun yayınlandığı zamandaki tarihlerini. Buraya da onları işledim. CoinMarketCap'ten an itibariyle şu anda istatistiki açıdan, e, varlıklarımızın ikisinden ortalama yüzde on beş zarardayız. Bir sonraki boğada da bütün pozisyonlarımı kapatmadan önce de son durumu sizlere göstermek istiyorum. O zaman inşallah haklı çıkarız bu yatırım yaptığımız projelerde arkadaşlar. Nitekim burada yine portföy konusunda Gem, I D O, I C O'larda da performanslarımı paylaşıyorum. İki tane hesap metodum var. Yani Krip, e, Twitter'da veya YouTube'da sizlerle yatırım yaptığımı paylaştığım projelerin her birini buraya, e, yatırım yaptığım seviyeleriyle girdim, tarihleriyle girdim. Her şey şeffaf bir şekilde önümüzde otomatik olarak CoinMarketCap şeyini yapıyor, hesaplamasını yapıyor. İki tane hesap metodumuz vardı. Bir, konuştuğumuz projelerden her birinden bir dolarlık alsaydık portföyümüz ne olacaktı? Mevcut portföyümüz, sepetimiz yüzde on kârda olacaktı. Bir token almamız durumunda ne olacaktı? O zaman da yüzde on üç kârda olacaktı. Bunlar arasında değişkenlikler oluyor. Şimdi burada önemli olan şu. Ben bu kararı sizlerle Twitter'da yaptığım bir ankette iki bin yirmi birin Aralık ayında vermiştim. Yani dolayısıyla ben bu projeleri paylaştığım ilk günden beri piyasa sert bir şekilde düşüyor. Kripto para piyasa değeri korkunç seviyelerde düşmüş durumda. Ona rağmen iki hesapta da bunların kârda olması, evet burada rezil projeler de var. Yani performans anlamında rezalet performans gösterenler de var. Benim için hayal kırıklıkları da var. Ee, ama neticede burada önemli olan ortalama, yatırımcı ortalamaya bakar. Bütün olumsuzluklara rağmen durumumuz bu. Bu da benim açımdan tabii ki sevindirici arkadaşlar. Yeni bir I D O'dan sizlere bahsetmek istiyorum. Çok kısaca arkadaşlar. Magical diye bir I D O'muz var. Burası aslında sizlerin, e, MetaMask'ınızla paylaşıp doğrudan hiçbir designer'a ihtiyaç duymadan doğrudan, e, yapay zeka ile, e, deyim yerindeyse sanat eserleri diyebileceğimiz N F T'ler oluşturabildiğiniz bir platform. Dolayısıyla bir yapay zeka projesi. Bu son zamanların trendi biliyorsunuz. Nitekim ben bu Oraichain'i de sizlerle şöyle paylaşmıştım. Dün attığım tweette herkesin konuştuğu yapay zeka projelerinden yüksek potansiyel gördüğümüz Orai'yi Bülent Boş ile ele aldık diye paylaşmıştım bunu. Dolayısıyla yapay zekaya, e, şu anda bu trendi gözden kaçırmamak gerektiğine inanıyoruz. Bu şekilde de paylaşımımızı yapmıştık. Magical'da gerçekten ciddi bir hype de oluşmaya başladı. Hype'ın sebebini de çok kısaca anlatacağım arkadaşlar. Hemen hemen yani şey, e, tem, e, Şubat iki bin yirmi üçün sonunda açılan Twitter sayfalarında elli bin takipçi oluştu. Ciddi bir hype var. Hype'ın sebebi ne? Hype'ın sebebi aslına bakarsanız bu projenin I D O'sunun yapılacağı Launchpad'in AIPad isimli bir Launchpad'de olacak ve bunun Bluezilla ekibinin şu anda son derece önem verdiği en yeni Launchpad, e, projesi olduğunu biliyoruz ki kendileri, e, üç tane I D O, e, açıklayacaklarını söylediler. Önümüzdeki günlerde ilki bu, şu anda hali hazırda açıklanan bu Magical. E, ilki bu. E, iki tanesinin de micro cap olacağını, yani çok düşük, e, initial market cap'i olacağını söylediler. Bu da tabii ki hani projeler, özellikle bir I D O'ya, I G O'da, e, önem verdiğimiz detaylardan bir tanesi. AIPad'in ama diğer Bluezilla Launchpad'lerinden şöyle bir fark var ki ben biliyorsunuz daha önce de defalarca söyledim. Bu biraz önce gösterdiğim Gem, I G O, I D O portföyümde de bunu zaten göreceksiniz. Ben Bluezilla'nın Launchpad'lerine de, e, birçoğunda varım. İşte Tronpad, AdaPad, K C C Pad, VelasPad, MetaV, MetaVPad, N F T Launch gibi her birinde benim tierlerim var. İrili ufaklı arkadaşlar. Ki burada şöyle de eleştiriler geldi hep mesela bu işte Gem portföyünün yüzdelerinden falan bahsederken e, şeylere, launchpad'lere koyduğun tokenları niye hesaba katmıyorsun diye. Katmam. Çünkü neden katmam arkadaşlar? Ben o tokenları alıp da kar etmek için almadım. Ben o tokenları bu launchpad'lerde yapılan I D O'lardan, I G O'lardan alım yapma hakkını almak için aldım. Dolayısıyla burada neyi neden yaptığımız son derece önemli. Kendimize karşı dürüst olmalıyız. Yani evet, yüzde doksan civarında ortalama bir erime oldu o tokenların dolar karşılığındaki değerlerinde ama alım hakkım aynı şekilde orada duruyor. Dolayısıyla burada şunu söylemek lazım. İşte biraz önce mesela işte şeyi konuşurken de söyledim ya sizlere, burada Atom'da yani yüzde yüz yukarı gitmek, gitmişken satmayı düşünmedim. E, aşağıya da gitseydi satmayı düşünmeyecektim. Burada ne beklediğimiz işte önemli. Burada da aynı şey geçerli. Eğer bunlar yüzde doksan aşağı değil de yüzde doksan yukarı gitseydi de şu anda benim için satmak bir seçenek olmayacaktı. O yüzden burada gerçekten objektif <clears throat> özür dilerim, bakmamızın son derece önemli olduğunu <coughs> ve sağlıklı olduğunu düşünüyorum. AIPad'in şöyle bir farkı var arkadaşlar. Nitekim şu anda işte sıfır nokta Çok özür dilerim. sıfır nokta yirmiden çıktı. E, bu şeyde çıktı yine, e, MetaVPad'de çıktı yanlış hatırlamıyorsam. Oradan ben ön satıştan alımımı yaptım. sıfır nokta yirmiden çıktı. An itibariyle de sıfır nokta beşlerde, yani hemen hemen iki buçuk kat yukarıda. Ama yine de hani, e, eğer bu, e, yapay zeka projelerinin geleceğine gerçekten hani inanıyorsanız AIPad'de çıkacak yapay zeka projelerinin hype'ı da olacağını, tabii ki hani boğa piyasasındaki hype'larla şu dönemdeki hype'larında mukayese edilemeyecek farklılıklar oluşturacağını da farkında olarak ama genel itibariyle hype'lar da oluşturacağını benim gibi düşünüyorsanız burada şöyle bir avantaj var. Bu anlattığım launchpad'lerin her birinde işte tier almanız gerekiyordu, stake yapmanız gerekiyordu. Burada ise son derece farklı bir metot uygulamış Bluezilla. Bence iyi de olmuş. AIPad tutan, MetaMask'ın da AIPad tutan herkes alım yapabilecek. Sadece orada işte tier'iniz tuttuğunuz AIPad miktarına göre belirlenecek. Şu anda, e, application henüz yani, e, çıktı ama işte burada henüz bir I D O yok. Projects Open yazması gerekiyor çünkü burada şeyin olması için, işte Magical'in gelmesi için daha tarih belli değil. Magical tarihi belli olduğunda burada açık olacak. Cüzdanınızı bağlayacaksınız. Eğer tuttuğunuz AIPad miktarı da, e, alım yapmaya yetecekse, çünkü burada hani herkes alım yapacak ama ilk bine girmesi gerekiyor oradaki cüzdanların, tutan cüzdanlardan ilk binin içinde olmanız gerekiyor. Yine de tuttuğunuz miktar itibariyle burada gireceksiniz, alımınızı yapacaksınız. Dolayısıyla bir stake mecburiyeti yok. E, bu da tabii ki, e, bir avantaj olarak karşımıza çıkıyor. Yapay zekayı çok konuşacağız. Önümüzdeki boğada da eminim yapay zeka projelerinden çok bahsedeceğiz. Performansları da bizleri, yatırım yapanları memnun edecek diye düşünüyorum. Elon Musk biliyorsunuz kriptoda son derece önemli, e, isimlerden bir tanesi. Önceden kriptodayım, artık, e, yapay zeka ile ilgileniyorum diye üç Mart'ta bir tweet atmıştı. Bu da mesela Dogecoin'de saçma sapan bir satışa sebep oldu. Ama şu anda bütün dünya ki işte Microsoft'un bu alanda ciddi yatırımları olduğunu biliyoruz. Google'ın yatırımlarını biliyoruz. Herkes bu alana konsantre. Dolayısıyla hem bu trendten hem de Bluezilla'nın yaratacağı hype'tan dolayı ben AIPad'in de, eee, iyi performanslar gösterecek I D O'lar çıkartacağını düşünüyorum. Ve bu I D O'lara da katılma niyetindeyim. İlk katılacağım I D O da Magical olacak. Telaffuzum doğru olmayabilir arkadaşlar. Magical olur aslında C olsa ama K ile olunca nasıl telaffuz edilir bilmiyorum. E, dolayısıyla portföyümle ilgili düşüncelerim bunlar. En kısa vadede, e, tarih belli olduğunda alacağım I D O bu. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bunu da alımlarını yaptığımda son derece şeffaf bir şekilde buraya ekleyeceğim. Bütün bir sepeti sizlerle şeffaf bir şekilde paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.